Karelere bölünmüş düzlemde bir ve iki nolu aynalarda şekildeki gibi yerleştirilmiş K ışıklı cisminden düzlem aynalarda toplam kaç tane görüntü oluşur? K ışıklı cisminden çıkan ışık bir nolu aynanın yansıtıcı yüzeyinde yansıdığı için ikiye iki tam simetriğinde şurada bir görüntü oluşacaktır. Aynı şekilde iki nolu aynadan da yansıyabildiği için iki ayna doğrultusuna dik geldiği kadar ileride şurada bir görüntü daha oluşacaktır. Bu da ikinci görüntü olsun. Şimdi üçüncü bir görüntünün oluşabilmesi için bir aynaya gidip yansıyıp diğer aynaya ışığın gelebilmesi gerekir. Bu bir görüş alanı problemidir. K'nın simetriğini aldığınızda görüntüsünün olduğu yerden çizdiğimiz bu çizgiler arasında diğer ayna olmadığından dolayı görüş alanında demek ki K'dan çıkan ışık birden yansıyıp iki nolu aynaya gidemez. Yani böyle bir görüntünün görüntüsü oluşamayacaktır. Birin simetriğini alamam anlamına gelir. Bir de diğer taraftan bakalım. İki nolu aynadan yansıyıp bir nolu aynaya gidebiliyor mu ışınlar? Buradan simetriğini aldığınızda aynanın uçlarına çizmiş olduğunuz şu çizgiler burada görüş alanını verir. Bu görüş alanında da diğer ayna olmadığı için bu sefer iki nolu aynadan yansıyıp da bir nolu aynaya da gidemez. O yüzden görüntünün görüntüsü yoktur. Tek tek görüntüleri vardır. Toplam iki görüntü oluşur. Bursa şıkkı doğru cevaptır. İyi günler dilerim.